Üstel ifadeleri barındıran birkaç limit sorusu çözeceğim arkadaşlar. Tabi örnek sorulara geçmeden önce birkaç tane kalıp var. Bu kalıpların üzerinde biraz konuşalım. Limit problemlerini çözerken öncelikle limitte bir belirsizlik var mı yok mu ne yapılıyordu? Bunun belirlenmesi gerekir. Örneğin şu limite baktığımızda x yerine sonsuz yazarsanız şuradan ne gelecektir? 0, yani parantezin içi 1 olacak. Şuraya da sonsuz yazarsanız 1 üzeri sonsuz elde edersiniz. 1 üzeri sonsuz nedir? Bir belirsizlik. Şimdi demek ki şurada bir belirsizlik varmış. Şimdi arkadaşlar bu belirsizlik analiz derslerinde ispatlanmıştır. Yani şu yapıdaki 1 üzeri sonsuz belirsizliği varsa bu belirsizlik hesaplandığında sonucunun E sayısı çıktığı görülmüştür. Yani bunun ispatı yapılmış. Size düşen bundan sonra şu yapıyı gördüğünüzde bakın. Şu yapıyı gördüğünüzde bunun yerine ne yazacaksınız? E diyeceksiniz. Veya buna eşdeğer olan yan taraftaki şu yapı var. Şimdi bakın burada yine x yerine 0 yazdığımızda ne gelecektir? Şuradan 1 gelir. 1 bölü 0'dan yani şuradan da sonsuz gelir. Yine aslında ne vardır burada? 1 üzeri sonsuz belirsizliği var. Bu 1 üzeri sonsuz belirsizliği yine ispatlanmıştır ki ama böyle bir yapı arkadaşlar dikkat edin bakın. Her 1 üzeri sonsuz e değildir. Ancak bu fonksiyonun limitinin e olduğu gösterilmiştir. Bundan sonra böyle yapıları gördüğünüzde bunların yerine ne yazacaksınız? E yazıp geçeceksiniz. Şimdi bu tip limitler türev konusu görüldüğünde L'Hopital kuralını çalıştırarak da hesaplanacak. Ancak ben şimdi burada türevi görmediğimizi düşünerek bu yapıları kullanarak aşağıdaki limitleri hesaplamaya çalışacağım. Türevi gördüğümüzde L'Hopital kuralıyla bununla ilgili çözümler yapılabilir. Hatta türev bahsini açarsanız oradaki benim videolarda bu tip limitlerin nasıl hesaplandığı da var arkadaşlar. Şimdi yapmam gereken bu kalıpları uygulayarak aşağıdaki limitleri türeve bulaşmadan nasıl yapacağız? Bakın ne dedim? Şu yapı. Şimdi burada Her zaman burada x, burada x olması gerekmiyor arkadaşlar. Önemli olan buradaki yapıyla şuradaki yapının birbirinin aynısı olması gerekir. Ve 1 artı formatında olması gerekir. Şimdi aşağıdaki örneğe bakarsak, şuraya bakarsak, şurayı u gibi düşünürsek ya da x gibi düşünürsek yukarısı da x, yani şu yapıya uyuyor. X sonsuza giderken de baktığımızda yine şurası 1 olacak. Çünkü şuradan ne gelecek? 0 gelecek. Yani 1 üzeri sonsuz belirsizliği elde ediliyor. O halde şurası, bak şu kısım yukarıdaki yapıya uyduğundan dolayı direkt sonucu E'dir deyip geçeceksiniz. Şuna bakalım. Bakın yan taraftakine bakıyorum tekrar. Şimdi şurada 2x var. Şurada x var. İşte böyle bir durumda eşittir E diyemezsiniz arkadaşlar. Neden? Şuradaki yapıyla buradaki yapı aynı değil. Belirsizlik var mı? Ona da bakalım. 1 artı şuradan ne gelir? 0. Yani 1 üzeri sonsuz belirsizliği var mı? Var. Ama işte E diyemezsiniz. Sebebi ne demiştim? Şuradaki yapıyla şuradaki yapı aynı değil. Şimdi ne yapacağız o zaman? Yapmamız gereken şu arkadaşlar. Burada 2x var ya. Diyeceğiz ki ya burada da 2 oluverse aslında bunun sonucu ne olacak? E olacak. Ama şimdi orada durup dururken 2 yazamazsın. Yazdıysan da bir şekilde orada yazdığın 2'yi nötrleştirmen lazım. Bunu nasıl yapacağım? Bakın bunu şöyle yapıyorum şimdi. Orayı 2 ile çarptığımı düşünün. Çarptım. Şöyle desek olur mu şimdi? Şu x'ini çarparsanız ne geliyor arkadaşlar? Sadece yine x gelir. Eski konumuna gelir. Ama işte şurada 2x var. Burada 2x var. Belirsizlik var. Bir üzeri sonsuz belirsizliği. Ve şuradaki yapıyla şuradaki yapı da birbirine benzediği için, aynı yapıda olduğu için sonucu nedir? E'dir. Yani şurası E olur ama üstte ne var? 1 bölü 2 var. Bu 1 bölü 2'yi de yazdık. Yani neticede limitin sonucu neymiş? E üzeri 1 bölü 2. Aşağıdaki örneğe bakalım. Şuraya bakalım. Bu da şuradaki kalıba benziyor. Bakın arkadaşlar. 1 artı x üzeri 1 bölü x. Gerçekten x gördüğümüz yere bakın. 0 yazdığınızda sinüs 0 0 1. 1 bölü 0'dan da ne gelecektir? Sonsuz. Yani 1 üzeri sonsuz belirsizliği var mı? Var.
Ve şuradaki yapıya benziyor mu? Bakın 1 artı x bölü 1 bölü x. 1 artı x 1 bölü x. Sinüs x de yani yukarıdaki yapıya benzediğini göstermek için x diyorum. O halde bunun limiti de neye eşitmiş? E'ye. Ama bakın belirsizlik varsa, burada da biraz önce söyledim 1 üzeri sonsuz belirsizliği var. Yani şöyle bir şey düşünürseniz 1 artı kosinüs x üzeri 1 bölü kosinüs x, x sıfıra giderken eşittir e demeyin. Neden? Çünkü x yerine 0 yazdığınızda şuradan ne gelir? 1, 1 daha 2, 1 bölü şuradan 1 gelecek 1. 2 üzeri 1'dir. Yani belirsizlik yok orada. Orada direkt sonuç ne yapıyor? Bakın çıkıyor. Ama şu aşağıda şurada belirsizlik olduğundan dolayı sonuç niye eşittir? E'ye eşittir. Yan taraftaki örneğe geçiyorum. Şimdi bakın 1 artı x kare üzeri 1 bölü 2x kare. Burada şu 2 olmayıverse bunun sonucu ne olacak? E olacak. Ama burada ne var? 2 var arkadaşlar. O zaman buradan bu 2'nin kaldırılması gerekir. Nasıl kaldıracağız? Şimdi bakın. Şu 2'yi buradan alsak. Şöyle. Şuraya götürsek. 1 bölü 2 olarak oraya götürsek. Aynı şey demek değil midir bu? Evet. Aynı şeydir. O halde işte şurası bakın. Şuradaki yapıya uyuyor. Orası ne olacak? E olacak. Üstünden de 1 bölü 2 de geldiği için E üzeri 1 bölü 2 olarak sonuç bulunur arkadaşlar. Şimdi geçelim aşağıdaki örneğimize. X yerine sonsuz yazdığımızda belirsizlik var mı yok mu bakalım. Şuradan ne gelecek? 0, 1 oldu parantezin içi. Yukarıdan da sonsuz. Evet, 1 üzeri sonsuz belirsizliği var. Şimdi bakın gençler. Burada 2x artı 3 var. Şurası da 2x artı 3 oluverse ne olacak? Sonuç e olacak. Ama x eşittir e diyemezsiniz. Ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız? Şu x'i ne yapıp yapıp 2x artı 3'e dönüştürmemiz gerekir. Şimdi burada şöyle bir şey yapıyorum bakın. 2 ile çarptığımı düşünün. Ama durup dururken yukarı 2 ile çarptın. Olmaz. Ne yapacaksın?
Şöyle yapmak lazım. 1 bölü 2 demen gerekiyor. Evet, aynı şey mi? Evet, aynı şey. Pekala, devam ediyorum şimdi. Şunu isterseniz biraz daha ileriye yazacağım şöyle. 1 bölü 2. Ne var? Şurada artı 3 var. Artı 3 desek aşağıya benzedi mi? Benzedi. Ama bakın şimdi durup dururken yukarıya 3 ekledin. Olmaz. Ne yapacaksın? Yani o artı 3'ün nötrleşmesi lazım. O zaman şöyle yapıyorum bakın. Artı 3 eksi 3 deyince aslında bir şey değiştirmemiş olduk. Öyle değil mi? Evet. Devam ediyorum. Burada artık biraz değiştireceğim. Şöyle bir şey yapıyorum. 1 artı 1 bölü 2x artı 3 üzeri 2x artı 3 üzeri 1 bölü 2 çarpı 1 artı 1 bölü 2x artı 3 eksi 3'ün şöyle 1 bölü 2. kuvveti olarak düşünelim. Aslında şu çarpmanın sonucu şurası değil mi arkadaşlar? Evet. Aynı şey değil mi? Heh, aynı şey ama işte limit durumunda şurası neye eşit? E'ye eşit. Kuvveti var. 1 bölü 2 çarpı x sonsuza giderken şurası ne oluyor arkadaşlar? 1 bölü sonsuzdan 0. Yani 1 üzeri eksi 3. 1 üzeri eksi 3 ne? 1. 1'in karekökü ne? Yine 1. Yani cevap e üzeri 1 bölü 2 olarak bulunmuş olur. Yani bir şekilde kuvveti şuradaki yapıya benzetmeye çalışıyoruz. Şimdi bakın bu soruyu biraz daha değişik bir formatta çözmeye çalışacağım. Bir dönüşüm yaparak soruyu çözmeye çalışacağım. Sorunun orijinali nasıldı? Eski haline getirelim. Böyleydi bakın. Şimdi ne dedik? Burasıyla şurası aynı olsa bunun sonucu neydi? E idi. Evet. Şunları temizleyeyim. Şuraya eşittir var. Evet. Bu soruyu şöyle de çözebilirdim arkadaşlar. Bak asıl sorumuz böyleydi. 2x artı 3'e u derdim. Dönüşüm yardımıyla yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Buradan x'i çekersem ne olacak? 2x eşittir u eksi 3. Burada, hatta buradan da x eşittir u eksi 3 bölü 2 diye yazarız. Şimdi soruya gelelim. Sorumuz şöyleydi bakın. Limit x sonsuza giderken 1 artı 1 bölü 2x artı 3 üzeri x eşittir. Limit 1 artı 1 bölü u. Şimdi oraya u dedik. Şimdi yukarıda ne var? X var. X niye eşit? Bakın şurada. U eksi 3 bölü 2. Kim nereye gidiyor? Şimdi şurada x nereye gidiyordu? Sonsuza gidiyordu. Artık burada x sonsuza gidiyor demeyeceksiniz. Neden? Çünkü burada bakın u'lu ifadeler var. U bir yere gidiyor demeniz lazım. Şimdi u nereye gider? Onu da şuradan söyleyelim arkadaşlar. X sonsuza gidiyorsa şurası ne olur? Sonsuz olur. Yani u ne olur? Sonsuz olur. O halde u sonsuza giderken demeliyiz. Şimdi geldik şuraya bak. Temel yapımız nasıldı? Hatırlayalım. Limit u sonsuza giderken 1 artı 1 bölü u üzeri u olursa bunun sonucu neydi? E idi. 1 bölü u var. Şurası var. Düzenleyeceğim. Biraz düzenleme yapacağım. U sonsuza giderken 1 artı 1 bölü u. Şimdi şurayı u bölü 2 eksi 3 bölü 2 diye yazdığımı düşünün. Şöyle u bölü 2 çarpı 1 artı 1 bölü u üzeri eksi 3 bölü 2 yazdık. Şimdi bakın şurada 1 artı 1 bölü u üzeri u bölü 2. Yine uymadı. Orada ufak bir hareket yapacağım tekrar. 1 artı 1 bölü u üzeri u'nun 1 bölü 2. kuvveti deriz. Çarpı 1 artı 1 bölü u üzeri eksi 3 bölü 2. kuvvet. Ne oldu şurası? Bizim aradığımız kalıba dönmüş oldu. O halde işte limit durumunda burası e oluyor. E üzeri 1 bölü 2 çarpı, şimdi geldik buraya. U sonsuza giderken şurası ne çıkıyor? 0. Yani 1. Şurası 1 oldu arkadaşlar. Eksi 3 bölü 2. kuvveti. Buradan da sonuç ne gelir? E üzeri 1 bölü 2 olarak bulunur. Son olarak şöyle bir örnek yapayım. Öncelikle x yerine sonsuz yazarak limitte hangi tip bir belirsizliğin olduğunu belirleyelim. X yerine sonsuz yazdığımızda şuradan sonsuz, buradan sonsuz, yani parantezin içinde sonsuz bölü sonsuz belirsizliği var. Ancak yukarının derecesi 1, aşağının derecesi 1 olduğu için ve polinom şeklinde olduğu için pay ve payda parantezin içinin limiti ne gelecektir? 1.
Kuvvetten de sonsuz gelecek. Yani 1 üzeri sonsuz belirsizliği varmış. Ne yapacağız? Bu 1 üzeri sonsuz belirsizliğinin kaldırılıp bir sayıya yaklaşıp yaklaşmadığını görmeye çalışacağız. Arkadaşlar üstel bir ifade mevcut. Bu tip limitleri çözerken şu tip kalıplardan faydalanacaksınız. Yani şunlardan, biraz önce yukarıda bahsettiğim kalıplardan. X ya da x deyip durmayalım. Başka şey de olabilir tabii. U sonsuza giderken 1 artı 1 bölü u üzeri u eşittir e. Ya da bunun neyi vardı? Bir de şu kalıbı vardı, hatırlayın. Limit u sıfıra giderken 1 artı u üzeri 1 bölü u kalıbı vardı. Bu da neye eşitti? E'ye eşitti. Şimdi bizim limitimizde x sonsuza gittiği için u sonsuza giden kalıbı ele almamız gerekir. Yani buraya dikkat kesilmemiz gerekecek. Ne yapacağız? Parantezin içini şu konuma getirmeniz lazım. 1 artı 1 bölü u konumuna getirmeniz lazım. Sorumuza geliyorum şimdi. X sonsuza giderken. Şimdi burada yukarıda ne var? X bölü x artı 2. Orada klasik bir bölme işlemi yapacağım. X'i x artı 2'ye böleceğim. Bunu ya normal bölersiniz ya da ekleme çıkarma yaparsınız. Nasıl kolayınıza geliyorsa. Ben şöyle yapıyorum. Artı 2 eksi 2 diyorum şöyle. Ekleme çıkarma yapıyorum. 3x. Devam edeceğim. Limit x sonsuza giderken şuradan ne gelecek? 1 eksi 2 bölü x artı 2. Hatta şu eksiği şuraya verelim. Artı diyelim arkadaşlar. Üzeri 3x. Niye öyle yaptım? Standart kalıpta dikkat ederseniz 1 artı 1 bölü u. 1 artı 1 bölü u konumuna getirmeye çalışıyorum. Tam benzedi mi? Hayır, benzemedi. Biraz yine üzerinde oynama yapıyorum. X sonsuza giderken 1 artı şöyle yapsak 1 bölü x artı 2 bölü eksi 2 üzeri 3x. Biraz benzedi mi? Bakın şuraya. 1 bölü u. 1 artı 1 bölü u. Evet. O halde gelin biraz önce hani bir dönüşüm yapmıştık ya. O dönüşümü kullandığımı düşünün. Yani x artı 2 bölü eksi 2'ye u diyelim. Yani şu yapıya benzetmeye çalışıyorum. Buradan x'i çekmemiz gerekecek.
X eşittir buradan eksi 2u eksi 2 olur. Şimdi bunu limitte yerine yazarsak limit x sonsuza, dur x demeyelim çünkü dönüşüm yaptık ya, 1 artı 1 bölü u diyeceğiz. U nereye giderken tabi? U nereye giderken olacaktır? X nereye gidiyordu? Artı sonsuza. Yukarısı sonsuz, aşağısı eksi 2, yani u nereye gider? Eksi sonsuza gider. Eksi sonsuz olur. Yukarısı ne olur arkadaşlar? X gördüğümüz yere ne yazacaksınız? Şunu yazarsanız 3 çarpı eksi 2u eksi 2 olup, şimdi bir bakalım. Bakın eksi sonsuza gidince acaba limitte bir değişiklik var mı? Ya da terslik geliyor mu gelmiyor mu? Bunu görmeye çalışalım. Şimdi u eksi sonsuza gittiğinde şurasından ne gelecek? 0. Dolayısıyla parantezin içi 1. Şimdi gelelim yukarıya, şuraya. U nereye gidiyordu? Eksi sonsuza. Şuradan ne gelecek? Eksi sonsuz ama önünde de eksi var. Artı sonsuz. Yani 1 üzeri sonsuz. Yani belirsizlik hala aynı belirsizlik. Yani bunun eksi sonsuza gidiyor olması sonucu değiştirmez arkadaşlar. Belirsizlik çünkü aynı. Devam edelim. Limit u eksi sonsuza giderken 1 artı 1 bölü u. Şimdi bak şurada u oluverse bunun sonucu neydi? E idi. Şurayı kuvveti yani eksi 6u eksi 6 diye yazdığımda şöyle yapıyorum. U üzeri eksi 6 çarpı 1 artı 1 bölü u üzeri eksi 6 şeklinde yazdığımızı düşünelim. Yukarıdaki ifadeyi verir mi? Yani şurası ne yapıyor arkadaşlar? Eksi 6u eksi 6. Şuradan eksi 6u eksi 6 gelir. Tabanlar aynı olduğu için bakın tabanları da bunlar oluyor. Üstler toplandığında yukarıdaki ifadeyi verecektir. Şunun yerine aşağıdaki iki çarpımı yazabiliriz. Ne oluyor? Evet, şimdi geldik oraya arkadaşlar. Biraz önce bakın şu kalıbı ne dedik? Şöyle bir yapıyı oluşturduğumuzda onun yerine ne diyecektik? E diyecektik. O halde şuranın limitinden E gelecek. Üzerinde ne var? Eksi 6.
Çarpı şuradan ne gelecek? U sonsuza giderken eksi sonsuz da olsa önemli değil. 1 bölü sonsuz gelecek. Ne geliyor oradan? 0. Dolayısıyla 1 yapar. 1 üzeri eksi 6 sonuçta e üzeri eksi 6 bulunmuş olur arkadaşlar. Sorunun çözümü bu kadar. Türev konusuna geçtiğinizde arkadaşlar bu tip soruları L'Hopital kuralını çalıştırarak da yapabilirsiniz. Ama orada da cevap hemen olmayacak. Tabi orada da göreceksiniz sonsuz bölü sonsuz ya da 0 bölü 0 belirsizliklerine dönüştürdükten sonra limiti alabileceksiniz. Henüz türev konusuna girmeyen öğrenciler ya da soru şartlı verilebilir. Yani hocanız der ki türevi kullanmadan, yani L'Hopital kuralını kullanmadan şu limitin sonucunu hesaplayın diyebilir. Denirse işte soruyu bu şekilde çözeceksiniz arkadaşlar.